Peugeot SUV ailesiyle birlikte sunduğumuz Uraz'la yaz buluşmalarına hepiniz hoş geldiniz. 208 ile başlayın diyelim.
Aa evet.
O da bir tavsiye.
Bence bu çok doğru bir tavsiye. Yok hayır.
Yok.
Bu kadar. <laughs>
Ne iş olsa yaparız abi.
Ya hayatım kurtardı.
Ne diyorsun viyadüğümüze?
Çok.
Hepiniz için ayrı ayrı sizlere özel bir Peugeot'umuz var. Uraz'la yaz buluşmalarının bu bölümünde Yüsra Geyik'le beraber olacağız arkadaşlar. Yusra'yı Peugeot'un en sevdiğim araçlarından biri olan 3008 GT ile alacağım. Yeni 3008'i ilk gördüğümde fastback tasarımına hayran kaldım. O kadar dinamik, o kadar havalı ki hemen kullanmak istedim. Ön tasarımını mı daha çok beğeniyorsun, arka mı deseniz emin olamıyorum, cevap veremeyeceğim gibi. 21 inç iCockpit'i, cam tavanı, adaptif cruise kontrol özelliği ile içi de dışı kadar havalı. Bugün Yüsra ile boş yapacağız. Biraz muhabbet ederiz. Hava çok sıcak. Çok fazla bir şey yapılacak gibi değil. Gelin arabanın tadını çıkaralım.